Gizli saklı evlenen Banu Alkan, "Kemal'den bir çocuğum olsun istiyorum" dedi. "Ben de Seda gibi bu yaşımda hamile kalmak istiyorum" diyen Banu Alkan herkesi şok etti. Erkek anlayışının farklı olduğunu ve bunu ilk defa paylaşan Banu Alkan, kendisinden tam 20 yaş küçük olan sevgilisinin olduğunu duyurdu. Evrim Akın'ın evine gitmesiyle Banu Alkan'ın sakladığı sırrı ortaya çıkınca başka çaresi kalmayan Banu Alkan her şeyi itiraf etti. Yılların eskitemediği Afrodit olarak bilinen Banu Alkan'dan gelen haber duyanları hayrete düşürdü. Sarışın güzelliğiyle tanınan Banu Alkan'ın farklı sahneleri dikkatleri çekerken, sanat hayatında aşk ile haşır neşir olan Alkan'ın özel hayatında ise kimsenin olmaması dikkatlerden kaçmamıştı. Yıllardır hayatını yalnız geçiren güzel sanatçı, ismi son günlerde Bülent Ersoy ve Safiye Soyman üçlüsüyle anılmaya başlamıştı. Üç yıldızın birlikte program yapmasıyla tekrar gündeme gelen güzel oyuncu hayatı hakkında ilk kez konuşuldu. Evrim Akın'ın Banu Alkan'ı ziyaret etmesiyle sırrı ortaya çıkan Banu Alkan sevenleriyle konuştu. Evrim Akın'ın Afrodit'e evinde çekim yaptığı esnada erkek kıyafetlerine rastladığı ortaya çıktı. Banu Alkan evlendiğini ve bunu herkesten sakladığını itiraf etti. 65 yaşındaki güzel oyuncu kendisinden tam 20 yaş küçük sevgilisi Kemal Yıldız ile evlendiğini açıkladı. "Ben pısırık erkek sevmem, yıllardır bu yüzden yalnızım" diyen Afrodit, "Kemal çok çekici ve çok sert bir erkek. Beni çok kıskanıyor ama dekolte giymeme kızmıyor. Çünkü o çok medeni bir erkek. Bu yüzden böyle bir erkek bulunca ben de kaçırmadım. Bir gün ben restoranda oturuyordum. Geldi yanıma oturdu. Sizinle tanışabilir miyiz dedi. Ben de cesaretli erkek severim. Böylesi karşıma ilk defa çıktı. O günden sonra ona aşık oldum. 2 yıldır birlikteyiz. Beklemenin bir anlamı yok. Kemal'den bir çocuğum olsun istiyorum. Gerekirse tüp bebek tedavisi bile olurum" diyen Banu Alkan'a bizler de mutluluklar diliyoruz.